Herkese yeniden merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zaman sonra kameranın karşısına oturdum ve güzel bir konuyla kameranın karşısına oturdum. Bugün sizlerle Hogwarts Legacy hakkında konuşacağız. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Öncelikle beni birazcık biliyorsanız ben bu videoda şeyi çok bulamayacaksınız. Yani işte şu grafikleri çok kötüydü, şusu çok iyiydi, bakın teknik özellikleri falan filan diye böyle gerçekten teknik özellikleri konuşup bu anlamda kötüleyeceğim ya da iyileyeceğim bir video olmayacak. Tamamen ben ne bekliyordum, ne aldım, artıları, eksileri vesaire bunları konuşacağım bir video olacak. Ve aslında videoya başlamadan önce aklımda çok güzel sıralı bir şekilde maddeler belirlenmişti ama şu anda heyecandan tamamen hepsini unuttum. Neyse, karışık karışık bir şekilde gideceğiz. Ee, ilk olarak aslında oyun çıkmadan önce ve çıktıktan sonra da oyunu oynayanlar tabii ki Harry Potter fan ve sapıkları ve aynı şekilde normal oyun oynayan işte gamer hani Harry Potter olmayan, Harry Potter fanı olmayan normal insanlar diyeyim onlara da. Bu iki grup oyunu oynadı ve ben tabii ki de bu diğer grubun, Harry Potter fanı olmayan grubun çok daha objektif ve doğru şekilde oyunu eleştirdiğini düşünüyorum. Tamamen teknik özelliklerden osundan busundan. Ha şöyle olabilir. Hikaye bazı kısmı çok iyi eleştiremiyor olabilirler çünkü içeriği bilmiyor olabilir ama böyle teknik özellikleri tabii ki çok daha iyi biliyorlar. Çünkü biz Harry Potter fanları olarak köpek gibi bu oyunu bekliyorduk ve çıktığı an gözümüz hiçbir şey görmedi. En azından kendim için söyleyeyim hani ya da çevremden gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. Ama eminim ki o teknik özellikleri kısmında bir takım hatalar vardır ama onları asla asla görmedim. Tek saçlar hariç. Saçlar gerçekten kötüydü. Yani o bayağı bariz belli oluyordu. Neyse, o yüzden ben bu kısımda olduğum için böyle şey YouTube'dan birkaç yabancı kanal izledim, işte Harry Potter Review falan filan, işte inceleme yapmışlar. Hakikaten onları izleyince bir tık teknik özelliklerinden bir tık da bazı şeylerden aa evet hani ha hani böyle olsaymış falan dediğim konular oldu. Biraz onları değineceğim, biraz da kendi görüşlerimi anlatacağım. O halde başlayalım. Ee, biraz karışık gideceğim ama ilk başta şeylerle başlamak istiyorum. Hani aa hani böyle olsaydı şöyle olsaydı falan filan kısımlarından başlamak istiyorum. Çünkü böyle diyorum. Çünkü abi bu su çok kötüydü. Yani şu su çok kötüydü diyebileceğim kadar beni çok böyle rahatsız eden konular değildi bunlar. İlk olarak büyüler. Büyüleri öğrendikçe hakikaten şey yaptım. Ha bu arada çok kabaca bu arada oraya da ekstra geleceğim. Oyunun konusu da bildiğiniz tekrar seçilmiş kişisiniz ama bundan farklı olarak, herkesten farklı olarak e, antik büyü diye bir şey var. Onu görüp seçebiliyorsunuz. E, diğer insanlar bunu yapamazken siz bunu yapabiliyorsunuz. Bu da sizi seçilmiş kişi olarak şey yapıyor. Yani sizin diğerlerinden farkınız bu ve bundan dolayı bir takım olaylar dönüyor. Hikayeyi, hikayesi var tabii ki ama çok böyle hani hiçbir şey geçmeden, atlamadan izledim. Ama bir yerden sonra yakalayamadım ben de yani gerçekten gitmedi yani izle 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 çok yan görev var, çok şey var falan ve hikaye çok kopuyor. O yüzden ben saldım artık yani hikayeye bakmadan ne görev varsa tık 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 yapıyorum. Bir mantık oluşturtamıyorum çünkü çok koptu bende. Yani bir ara internete düşerdi izlerim anca öyle anlarım çünkü çok koptu bende.
Ee, bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz. Kimin ne hikayesi falan filan çok çok o bir tık karmaşık demeyeceğim. Ben kendim çok anlayamadım. O yüzden artık böyle sallamıyorum, geçiyorum ne varsa. Yani arada bir izliyorum. Neyse. Hikayenin genel olarak konusu basitçe bu. Neyse, tekrar büyülere geliyorum. Büyülerde de aslında şu dikkatimi çekti. Normal büyüleri öğreniyorsunuz vesaire ve aslında önceki oyunlarına baktığınıza göre çok daha fazla büyü seçeneği var ama kimi de bunu yeterli bulmamış. Ben okey moddayım. Çok böyle yetersiz. Sadece bazı büyüler değişebilirdi. Mesela işte bu Depulso, Accio büyüleri var. İşte çekme, itme büyüleri bilmem ne falan filan. Onlar aslında benim bildiğim kadarıyla insanlar değil, hani eşyaları, nesnelere yapabildiğim büyüler. Hani bir insana Accio Depulso yaptığın zaman onu çekip itebiliyor musun onu bilmiyorum. Ben eşyalara sadece yapıldığını biliyordum. O yüzden o büyüler birazcık şey geldi ama oyunun işleyişinden zaten bazı şeyleri hakikaten eşya olarak itmeniz, bazı şeyleri çekmeniz gerektiği için o büyüler gerekiyor ama bazı şeyler vardı. İşte ihtiyaç odası var bu arada. İhtiyaç odasına girip ihtiyaç, ihtiyaç odasını istediğiniz şekilde e, dizayn edebiliyorsunuz, dekore edebiliyorsunuz. Onlar için işte eşyayı değiştirme, eşyayı yerinden kaldırma, eşyanın boyutunu ayarlama gibi büyüler de var. Bir tık bunlar yani çok oyunu çok böyle işlevsel yapmaya çalışmışlar. Ha, güzeldi, fena değildi. Hani hakikaten şey dedim, hani bu da mı yapılıyor falan dedirtti yani. Çok böyle gereksiz diyemeyeceğim aslında. Güzel bir detay olmuş. Ama büyü kısımlarında mesela şu an düşünce benim en böyle gereksiz bulduğum şey Arresto Momentum büyüsüydü. Arresto Momentum büyüsü, yani şöyle büyüler kategoriye ayrılıyor. Mor kısım var. Mor kısım işte itme, çekme, havaya kaldırma falan böyle basit büyüler. Sarı kısım daha böyle zamansal, işte karşı kişiyi dondurma, Glacius yapıyorsunuz. Ondan sonra işte Arresto Momentum onda vesaire falan falan havaya kaldırma. Hani Wingardium Leviosa'dan farklı olarak böyle bir şey, farklı bir havaya kaldırması var onun. Ondan sonra kırmızı renkler var. Bunlar işte Expelliarmus, e, Diffindo, e, Bombarda falan büyüleri var. E, Incendio büyüsü falan filan var. Bir de yeşil taraf var. Yeşilde en e, yasaklı büyülerin olduğu işte e, Imperio var, e, Avada Kedavra var ve Crucio var. Bunlar böyle renklerine göre ayrılıyor. Arresto Momentum dediğim gibi bana bir tık saçma gelen. Çünkü Arresto Momentum zamanı durdurma büyüsü ama çok kısa süreli zamanı durdurma büyüsü. Azkaban Tutsağı'nda sanırım işte Harry süpürgeden düşerken Dumbledore Arresto Momentum yapıyor böyle. Onu son anda böyle orada tabii ekran kararıyor da Arresto Momentum yapıyor. Onu şeyde şey yapıyor. Onun en net görünümünü e, Ölüm Yadigarları bir ya da iki olması lazım. E, Gringotts'ta Hermione, Ron, Harry aşağıya düşüyorlar. İşte Hermione Arresto Momentum yapıyor. Tam yere çakılmadan durup öyle hafifçe yere düşüyorlar falan. Yani bu büyü bu şekilde. Ama bunu mesela düşmanlara karşı yaptığınız zaman mesela havalanıyor, böyle hafifçe donuyor. E buna benzer zaten dondurma büyüsü var. Yani bu büyü gerçekten onun yerine farklı bir şey. Bir iki üç büyü yerine farklı bir şey eklenebilirdi ama dediğim gibi bu benim için aman aman sorun olan bir şey değil. Çatır çutur Arresto Momentum'da kullanıyorum bu arada. Onun dışında da benim tekrar deneyimlediğim oyunu şey olarak seçiyorsunuz. İyi, orta, işte kolay, orta, zor, max falan şekli şey seçiyorsunuz. Ben normali seçtim.
Ama ona rağmen bazı şeylerde inanılmaz zorlandım. Yani oyunu gerçekten on parmak oynamanız gerekiyor. Ben hatta klavye seçeneklerinden bazı şeyleri kolayıma gelsin diye böyle mouse'a falan taşıdım. Çünkü e şöyle bir sıkıntı var. Mesela boss diyeceğim. Bir oyun partı vardı. Boss geliyor. Bir de yanına böyle hani şeyler çıkar. Minik minik müritleri çıkar böyle. Yandaşları çıkar. Onlar çıkıyor ve totalde benim düşmanım o sah- sahada on kişi oluyor. Boss bir yandan vuruyor. Bir yandan o geliyor, bir yandan o geliyor. Ben oyunu yuvarlan vur, yuvarlan vur, korun, yuvarlan vur şeklinde bir saatte bitirdim. Ve bakın bir saatte bitirdim ama iki kere öldüm. Hani bir saatte bitirdim zırt pırt öldüm de değil. İki kere sadece öldüm. Bir saatte bitti. O kadar zor öldü ki o. O kadar zor defettim ki inanılmaz yoruldum yani. On parmak hop onu yap, hop onu yap. Yani gerçekten max ya da hani zor kısmı oynasaydım ne varacaktı hiç bilmiyorum. Bir de e, yine kendimle alakalı şey isterdim. Oyunun başında seçmen şapkaya giriyorsunuz ve size sorular soruyor. Ben oradaki soruların gerçekten Pottermore gibi zorlayıcı ve hakikaten oyunun bizi seçmesini isterdim. Şimdi ben öyle şeylerde kendi tabii ki isteğim vardır. Hani binam Hufflepuff ve Hufflepuff tabii ki. E, seçme şansım varsa seçerim ama mesela oyunlarda bu tarz şeylerde daha gerçekçi olması için ben oyunun seçmesinden yanayım. Hani e, oyunda seçtiriyor size ama çok basit şeyler. Yani işte seçenek sunuyor, işte nesindir gibisi, işte cesur, işte e, ne bileyim zeki falan filan bu tarz şeyler ya bildiğiniz Ravenclaw, Gryffindor yerine bunları koymuşlar, siz seçiyorsunuz. En sonunda da zaten işte then better be Gryffindor, then better be Hufflepuff falan diyor. Sonradan da şey çıkıyor işte bununla mı devam etmek istersiniz, başka şekilde mi cevaplamak istersiniz? Yani binanızı siz seçiyorsunuz. Size seçtirmeden size seçtiriyor aslında. O pek hoşuma gitmedi. Çünkü ben dediğim gibi zor sorsun, akıl karıştırıcı şeyler sorsun, ters köşe yapsın ve beni o binaya atasın isterdim. O bir tık mesela ilk başlarda üzmüştü. Onun dışında bir de demin işte yaratıklardan falan bahsederken oyunda çok fazla alternatif yok yaratık konusunda. Bunu da birinde izlemiştim ve hak vermiştim. Oyunda mesela ana olarak işte kötü büyücüler var. Onlar bir şey olarak geçiyordu ama adını unuttum. Onlarla savaşıyorsunuz. Goblinlerle, bir de trollerle, bir de işte arada şeyler var. Şövalyeler falan, bu taş şövalyeler var. Onlar canlanıyor falan. Onlarla şey yapıyorsunuz ama oyunun ilerisinde daha çok goblinlerle ve trollerle savaşıyorsunuz hani. Bir de örümcekler falan çıkıyor arada. Ve bunlar çok tekrara biniyor. Sürekli sürekli bunlar, sürekli sürekli bunlar falan derken artık sürekli mesela ben kaç kere goblin ve trollerle savaştım bilmiyorum. Yani bir süre sonra can sıkıyor. Gerçekten çok can sıkıyor. O bir tık problemdi. Ama onun dışında da mesela genel olarak baktığım zaman ve şu anda aklıma gelen bir problem benim çok. Bunları da bu arada problem diyorum ama hani beni çok fazla kasan ya abi bu çok kötüydü diyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü kalan bütün güzellikleri inanılmaz şekilde bunu kapatıyor benim açımdan. Benim beklentimi çok çok karşılayan, Ve hala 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 open world oyunu biliyorsun, oyunu oynuyorsun Berkay ve şey oluyorum mesela bir, daha dün bir şey oldu böyleyim. Oha bu da mı yapılıyor? Her gün her oyuna girdiğimde bir şey oldu böyleyim. Oha bu da mı oluyor? Daha dün çok saçma oyun bende Noel temasına döndü şu anda. Bir ara Cadılar Bayramı'na döndü. Etrafta bal kabakları vardı. O neye göre nasıl bilmiyorum ama oyunun gidişatına göre bir süre sonra mesela atıyorum etrafta Cadılar Bayramı şey, o da çok güzel. Oyun zamansal olarak da bir tık akıyor. Oyunu normal oynuyorsunuz. Bir anda mesela e, bir koridora giriyorsunuz. Bal kabakları her yerde. İşte atıyorum ben şu anda etrafta kar yağdı ve şey dönemindeyim. Yılbaşı dönemindeyim. Her yerde Noel süsleri falan filan var. Ve böyle bir orta bahçeye çıktım. Biri bana kar topu attı. Bir döndüm kardan adam yapmışlar. Kardan adam bayağı eğiliyor. Eliyle kar topu atıp bana atıyor. Şimdi durdum durdum. Oyunda da sürekli böyle şeyleri deniyorum. Çünkü her seferinde şaşırdığım için muhakkak bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Kardan adama yaklaştım. Incendio yaptım. Ateş büyüsü. Ve ben sürekli part part incendio yaptıkça kardan adam eridi. <laughs> Ve böyleyim. Böyle kaldım. Hani onu o kadar bile beklemiyordum ki bir ton şey var. Süpürgeyle şey hala çok şaşırtıcı geliyor. Yani uçuş dersleri falan alıyorsunuz bu arada. Okulda derslere giriyorsunuz vesaire falan filan. Hocalar size özel testler, görevler veriyor. Onları yaptıkça da size büyü öğretiyor. Biraz bu mantıkla ilerliyor. Zırt pırt sürekli derslere girmiyorsunuz. Her hocanın bir kere bir dersine giriyorsunuz. Şu ana kadar deneyimlediğimi söylüyorum. Sonradan tekrar çağırırlar ederler onu bilmiyorum. Hepsine bir kere giriyorsunuz ki o da çok güzel bu arada. Dersleri falan da güzel işlemişler bence. Ee, onun dışında da hocalar görevleri veriyor. Büyüleri öğretiyor ve daha sonradan kayboluyorlar. Ara ara tek tük böyle istekleri falan filan oluyor. Onun dışında böyle tekrar zırt pırt böyle ara ara derslere girmiyorsunuz. Ya da bu sizin benim bildiğim kadarıyla inisiyatifinize kalmıyor. Ee, bir de bu arada aklıma gelen inisiyatif demişken şey isterdim. Var mı, ben mi bulamadım, denk mi gelmedim bilmiyorum ama e, ilişki yapma. Bu arkadaşlık, sevgililik ilişkisi vesaire ne olursa olsun ama isteğe bağlı biraz böyle ilişki yürütmeyi de isterdim. İşte istediğim kişiyle arkadaş olabilmeyi, istediğim kişiyle konuşabilmeyi, istediğim şekilde o konuşmayı ilerletebilmeyi bir tık isterim. Bu kadar bu kadar detay kat, katılan bir oyunda bunların da olmasını isterdim. Yani yok diyebilirim çünkü mesela çok sallıyorum. Ee, oyunda bir karakter daha var. Ben sürekli Sebastian'ı seçiyorum. Sebastian'la sürekli bir şeyler yapıyoruz ve mesela görev bittikten sonra Sebastian'a tekrar mesela F'e tıklayıp konuşma yapamıyorum. Yani görev çıktıkça yapabiliyorum o konuşmayı. O yüzden onun öyle bir seçeneği olmadığını düşünüyorum. Yani en azından ben görmedim ya da denk gelmedim. Onun dışında benim aslında kötü bulduğum ya da beni rahatsız eden çok bir konu olmadı. Yani bu bahsettiklerim dışında oyunu gerçekten çok çok sevdim. Dediğim gibi bir Harry Potter hayranı olarak zaten deli gibi beklenilen bir oyundu ve benim beklentilerimi çok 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 karşıladı. Sürekli yan görev olması vesaire olması, bir de ben ağırdan alıyorum. Hem şey, bu arada okul İnanılmaz. İnanılmaz güzel, inanılmaz hoşuma gitti. Yani ben normalde ilkler benim için her zaman çok özeldir. Ama şey bile dedim yani, ulan ilk Hogwarts'tan bile daha güzel olmuş. O kadar hoşuma gitti ki okul. Okulun dizaynı falan aşırı hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Onun dışında dediğim gibi her şeye şaşırıyorum ediyorum falan filan. Mesela oyunun bir yerinde Azkaban'a falan gidiyorsun. Yani bu kadar açık dünya olması hala hala şaşırtıyor. İşte atıp süpürgeli bir yere gidiyorum. Ha, gidebilecek miyim şimdi yani o kadar oraya kadar girebilecek miyim falan oluyor. Böyle hala hala şaşırıp hala bu open world olayına, Harry Potter'da open world olayına hala alışabilmiş değilim gerçekten. İnanılmaz zorluyor beni ama çok keyifli bir oyun, çok güzel bir oyun. Ee, özetle ve toparlayacak olursam dediğim gibi ufak tefek şeyler var ama bunlar benim için sadece aa hani hakikaten böyle olsaydı, aa şöyle olsaydı dediğim çok minik minik detaylar. Hani onların kenara koyduğum zaman geri kalan kocaman büyük bir resim var yani benim için. O yüzden o bana inanılmaz şekilde keyif veriyor. Hani oyunu uzun zamandır beklemem bu kadar, bu kadar, bu kadar open world, açık dünya oyunu olması gerçekten çok çok keyifli. Oynarken çok fazla keyif alıyorsunuz. Bir kere zaten o büyülü dünyanın içinde sizi gerçekten hissettirerek oynatıyor bunu. Çok fazla gerçekçi şey var. Çok fazla e, hani filmde gördüğümüz ay hani bunu da oyuna katamazlar dediğiniz şeylerin çok daha fazlasının katılmış hali bu oyun gerçekten. Yani en azından benim için öyle. Kendi adıma konuşuyorum. O yüzden benim beklentilerim çok çok fazla karşıladı. İnanılmaz inanılmaz keyifli ve gerçekten o büyülü yolculuğu fazlasıyla hissederek oynuyorum oyunu. Evet, benim Hogwarts Legacy ile ilgili düşüncelerim ve görüşlerim bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bu arada benim anlatmadığım iyi yanları veya kötü yanları da aşağı yorum olarak yazarsanız birlikte konuşmuş oluruz. Çünkü oynayan biri olarak eminim siz de öylesinizdir. Ben deli gibi sürekli bu oyunu konuşmak, oyun hakkında tartışmak ve sürekli bu oyun içinde olmak <laughs> istiyorum. Yani sürekli konumun bu oyun olmasını istiyorum bu ara. O yüzden dediğim gibi konuşmak istediğiniz şeyler varsa, paylaşmak istediğiniz şeyler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.